Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PUBG Mobile'da nasıl havada yatılır onu göstereceğim. Bu havada yatma olayı size oyunlarda hız kazanmanızı sağlıyor, oynadığınız oyunda. Mesela pencereden atlarken hızlı bir şekilde geçmenizi falan sağlıyor. Bu oyundan herhalde bir ara kaldırılmıştı. Normal hiçbir şekilde yapmadan şöyle zıplamayla yatmaya basınca oluyordu. Ama oyundan kaldırıldı. Bunu tekrardan buldular arkadaşlar. Yani bulduk. Nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi size. İlk olarak arkadaşlar bunu yapabilmemiz için ayarlardan bir şey açmamız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Ayarlara tıklıyoruz arkadaşlar. Sağ üst tıkın. Ayarlara tıkladık. Ayarlara tıkladıktan sonra aşağı iniyoruz arkadaşlar biraz. Neredeydi? Şöyle. Ha, atlı tırman. Burada arkadaşlar atla tırman diye bir şey var. Bu atla tırmanı birleştir olacak sizde. Bunu ayır diyeceğiz arkadaşlar. Ve şöyle de göstereyim. Kontrollerde de şu oluyor arkadaşlar o. Ayır diyeceğiz. Ve sonrasında arkadaşlar çıkacağız. Bakın şu anda ekrana geldi. Ben size iyi gösterebileyim diye ekrana aldım. Normalde siz oynarken mesela atıyorum şuraya koyacaksınız ve diğerini de buraya koyacaksınız. Hızlı hızlı basacaksınız mesela. Gördüğünüz gibi bakın havada yattı gene. Bu işinize yarıyor arkadaşlar. Bu sayede kapılardan, camlardan, pencerelerden hızlı bir şekilde geçebiliyorsunuz. Bunu da göstereyim nasıl geçildiğini. Şöyle bir gidelim arkadaşlar şu tarafa doğru. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bunun gibi daha yeni videolar gelecek, taktik videoları. Sonraki gelecek videomuz mesela Turkcell'de bedava 1 GB internet nasıl alınır? Her hafta için geçerli tabii ki de bu. Her hafta internet nasıl alınır onu göstereceğim. 1 GB. Takipte kalın arkadaşlar. Bir dahaki videomuz o olacak dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan bir girelim. Girdik arkadaşlar. Bakın bu taktik şöyle göstereyim. Tam yapamıyorum arkadaşlar. Ben bu taktiği kullanmadığım için. Elim alışkın değil. Olmadı. Tekrardan göstereyim. Olmuyor. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu alıştırdığınız zaman, pratiğini yaptığınız zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde böyle geçmenizi sağlayacak buralardan. Bu da size oyun içerisinde hız kazandıracak. Mesela atıyorum böyle atlamaktansa bunu alıştığınız zaman direkt koşacaksınız arkadaşlar. Tık hemen buradan böyle geçeceksiniz. Oyuna devam edeceksiniz. Siz dediğim gibi bunun yerlerini kendinize göre ayarlarsınız. Şu anda size gösterme amaçlı bunu böyle yaptım. Video bu kadardı arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Kısa bir konuydu zaten, göstereceğim uzun da bir konu değildi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, aşağıdan kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hani dediğim gibi bir sonraki gelecek videomuz Turkcell'ler için her hafta bedava 1 GB internet nasıl alınır onu göstereceğim. Beklemede kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.